Fatma Ana'nın kanalına hoş geldiniz. Domateslerim bitti, patladı. Size göstermek istiyorum. İki kulak oldu. Allah'ın izniyle büyüyecekler, dikeceğiz. Allah rızıklarımızı verecek inşallah. Domateslerim çıktı. Bayağı büyüdü. İki kulak oldu. Size göstermek istedim. Çok güzel çıktılar maşallah, pıtır pıtır. Bunları seraya dikeceğim Allah izin verirse. Dışarıdakiler daha erken dışarı dikilmez. Serada olur. Ektiğim salatalar da çıktı. Bunları da dışarı ekeceğim. Köpükleri dikeceğim. Kalanı da böyle köpüklerde kalacak. Cenab-ı Allah neler veriyor baksanıza. Pıtlamış. Çekirdeğini atmış. Allah'ım ne kadar şükretsiz azdır. Şimdi de daha pıtlamaya başlamış. Bunu da geç ektim. Pembe domates. Bu da biber. Biber çabuk çıkmıyor. Bak pıtlamaya başlamışlar. Aynen yavrular benim. Canlarım benim, güzellerim. Baksanıza. Maşallah, maşallah, maşallah. Allah rızıklarımızı kesmesin Rabbim. Kıtlık göstermesin. Cemi cümlesi yemeği nasip etsin. Bunlar da pıtlıyorlar. Bunlar biterken insan çok mutlu oluyor. Bunları da palete ektim. Pıtlıyorlar. Kimisi pıtlamamış. Anca çıkıyor. Bazısını çok örtmüşüm. Bu paletlerdekiler topraklı oluyor. Al al her yeri şişir.
Derinde kalmış. Kimisi derinde. Toprak çok gitmiş. Kimisini de unutmuşum mu yoksa? Neyse, unutmamışım. Buraya da marul ektim. Bunları alıp alıp şişireceğim. Ramazana hazırlık. Yağlı marul bunlar. Dürme böyle pırıl pırıl oluyor. Çıtır çıtır. Salatalarım da patladı. Onlar da iki kulak oldu. Çok güzel oldular maşallah. Allah nazardan korusun. Maşallah, subhanallah, tebarekallah. Allah'ın izniyle dikeceğim. Sağlık, sıhhat verirse Rabbim. Beni izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.